Şimdi kahverengi tonuyla yapıyoruz. Antuku'nun miktarının yarısı kadar glezle incelttim, ezdim, karıştırdım. Kalın telli fırçayla fırça yükleme yaptım.
Tutayım mı hocam?
Kısa kenar olarak şu an yok, gerek yok.
Tutarım.
Çünkü deminki çok mesafeliydi arkadaşlar. Tam görünmüyordu. Bastırmadan,
Kutularımız aynıymış ha.
Nasıl?
Hmm, Modelleri de aynı.
Hı, kutumuz aynı evet.
Hı hı.
gidiş geliş yapmadan tek yön olarak fırçayı çekerek, bakın gidip gelme yapmıyorum. Bir anda riske atmamak için. Şu an sıyrılmaz kolay kolay ama ne olur ne olmaz. Isıya maruz kalmış olabilir. Oradan gevşeyebilir. Tam ıslandığı anda oradan ayrılabilir. O yüzden tek yönlü tercihimiz. Kamçı fırçayı yüzeye mutlaka paralel. Şu ışığı alın oradan.
Fırça bu bordo ama yalnız.
Sildim hayatım.
Pardon.
Üzerinde boya yok sadece.
Pardon hocam.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Ben görmedim şimdi.
Şu parmakla vurduğumda ani baskı ve yüzeyden çok uzaklaşmadan, bakın şu mesafe değil, hemen hemen üç santimlik bir mesafe ile ve birbirini takip ederek ilerleme.
Evet.
Takip derecesi.
Yeterli.